Merhaba Kerim Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Aylin Hanım, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyidir, sağ olun. Size birkaç sorumuz olacak.
Tabii ki.
Öncelikle tabii Ariş'in çok hoş bir hikayesi var. Onu sizden bir kere daha dinlesek. Nasıl başladı, şu anda nerede, nerede olmasını istiyorsunuz?
Ariş dedemizden kalma, meslek olarak dedemizden kalma, babamızın icra ettiği, biz çocukların babamızla beraber çalışıp, şimdi benim çocuklarım bu meslekteler. Yani 4 nesildir şu anda idame ettirilen bir kültür diyeceğim. Dedemizden, babamızdan ve şu anda bizden yansıyan bütün o tecrübe, bütün o etik değerler hepsi şu anda Ariş'in içinde mevcut. Dedemiz ve babam zamandan beri çok, o zamanın inovasyonuna çok yakındılar, çok. Ne yaparlardı? Mesela Mardin'e ilk silindir, yani astar makinesini dedem gitmiş almış ve bütün Mardin'in tamamı gelip bizde silindirde, ev silindiriydi ama böyle motorlu değil, evet.
Çok güzel ya. Yenilikçilik dededen geliyor.
İşte budur, evet. Sonra mesela eskiden meslektaşlarımız, eski meslektaşlarımız bilir, kaynak üflenerek yapılırdı.
<laughs>
Yani neydi? Böyle bir ateş yakılırdı, büyük bir ateş bir lambada ve ona bir boruyla üflenerek yön verilirdi şeye, ateşe ve öyle kaynak çok zor bir şeydi. Ben de onda çalıştım.
Evet.
Çok seviyordum ondan. <laughs> Evet.
Üfleyerek. <laughs> Çok hoş.
Çok, evet. Dolayısıyla çok zor bir şeydi. Tamamen nefese bağlı ve insan kişi yoruluyordu. Dedem gene herhalde Halep veya Beyrut'a gittiğinde Şarlimo'yu,
Hı.
yani benzinle ve körükle çalışan bir şeydi. Oradan geldi aldı büyük bir yenilik. Mardin için anlatılmaz bir yenilikti.
Aha.
Tabii çok kimse daha sonra aynısını aldı. Yani ocağa bir motor taktılar, üfleyen bir motor. Eskiden körükle ocağı, bildiğimiz eritme ocağını körükle üflüyorduk.
Evet.
İşte oraya bir motor taktı, küçük bir motor taktı.
Hı hı.
Bunun gibi birçok yenilik yaptı. Bu yenilikle beraber, onun için diyorum inovasyonu dedemizden öğrendik, babamızdan öğrendik.
Evet.
Biz de o kültürü şöyle yansıttık. Hep biliyorsunuz Ariş oldum olası hep yeni şeyleri, internetin ilk satış yapan, ilk online'ı açan ve oradan satış yapan, koleksiyonları, temalı koleksiyonları çıkaran, tanıtan, Hatta ve hatta sadeyi diyorum, yani montürleri dünyaya tanıtan bir firmadır. Fuarlar vasıtasıyla bütün dünyaya tanıtmış olduk ve çok Türkiye müşteri gelmiş oldu bundan dolayı.
Evet.
Şu anda da diyebilirim montürde belki dünya öncülerinden bir tanesiyiz. Gene dünya fuarlarına ilk giden mesela Avustralya'da, Japonya'da birçok ülkeye ilk gidenlerden bir tanesi.
Farklı destinasyonlar bir de, yani bildiğimiz Hong Kong, Vicenza değil.
Evet. <laughs>
<laughs>
Hong Kong'a da ilk giden firmayız.
Evet.
Yani bayrağımızı daima orada dalgalandırdık. Ama dediğim gibi daha ücra yerlere de bu şekilde gitmiş olduk.
Harika. Peki gelecek için Ariş'te hayalleriniz ne?
Gelecek için şöyle diyebilirim. Herhalde bundan 20 sene önceydi veya 15 sene önceydi. Yeni bir hedef belirlemiştik. Dedik ki ilk 10 yılda Türkiye'de bilinen, tanınan bir marka olacağız. İkinci 10 yılda Avrupa'da tanınan, bilinen bir marka olacağız. Üçüncü 10 yılda, yani 30 yıl sonra dünyada bilinen, tanınan bir marka hedefimiz vardı.
Hı hı.
Şimdi ilk hedefi Türkiye'de tanınan, bilinen bir markayız çok şükür.
Evet.
Avrupa'da Turquality'nin gücüyle, etkisiyle Berlin'de bir mağazamız oldu. Orada satış noktalarımız ve bayilerimiz oluştu. Oradan Avrupa'ya yayılmak üzereyiz. Yani aktif olarak çalışmaya başladık. Orada da 3. 4. yılımızdayız. Yani 6 yılımız var Avrupa'da konumlanmak için. Sonra bundan sonra eğer orada konumlanmış olursak 3. faza geçip bir dünya markası için atılım yapacağız.
Harika, inşallah.
İnşallah.
Şimdi çok önemli bir şey var. Tabii bu kadar tecrübe olunca perakende mağazacılıkta da satış noktalarınız var, kendi yerleriniz var. Perakende mağazacılara tavsiyeleriniz neler? Ne yapsınlar? Satışları nasıl arttırsınlar?
Vallahi çok güzel bir soru sordunuz. Son 3-4 senedir devamlı bunun üzerine ben ve ekibim çalışma yapmaktayız.
Evet.
Eğer izniniz olursa biraz uzun anlatacağım.
Çok seviniriz.
Bütün meslektaşlarıma bence bir feyiz olacak, bir bilgi alacak.
Evet.
Şimdi biz ilk insert'ü çıkaran ve online satışı mağazasını açan kişiler olarak, firma olarak oradan çok büyük bir geri bildirim aldık. Yani bizi Türkiye tanımayan kalmadı. Çünkü internette ayda 1,5-2 milyon kişi giriyordu ve alışveriş yapıyordu. Bizi çok iyi tanıdılar. Biz biraz o tanınmışlıkla beraber biraz şımardık diyebilirim. Biz bütün ekip olarak. Neden nasıl şımardık? İnanın diyorum, kişi geliyordu, elinde bir kağıt, ya resimli ya resimsiz. Gelip diyordu ki şu ürünü istiyorum.
Biz de o ürünü çıkarıp veriyorduk. Bir de orada fiyat koyduğumuz için mesela 9500 lira, 9525 lira, 9525 lira hemen sayıp alıyordu.
Evet.
Şimdi öyle bir rahatlığa alıştık ki ve bütün satış ekibime dahil olmak üzere ve bayilerim, satış noktalarım bu rahatlığı gördüler. Yani orada bir satış potansiyeli yaratmıyordu. Teslimatçılık yapıyordu.
Evet.
Bu bizi, bakın çok artı bir şeyden bahsediyorum.
Gördüğünü alıyor.
Eksisini söyleyeyim size.
Evet.
Orada biz eleman yetiştirmedik. Orada müşteri memnuniyetini oluşturmadık. Nasıl? İnanın diyorum, bir keresinde ben şahit oldum. Müşteri gelmiş 3-4 kere o ürünü bulamamış, çıkmış, satılmış veya dağıtılmış. Bir gün geldi bağırarak, ben mağazadaydım. Dedi ki arkadaş bugün almaya geldim. Kızdı, çok kızdı. Böyle ses tonunu yükseltti. Ben nedir diye gittim, yardımcı olayım. Dedi kardeşim buraya 3. 4. kez geliyorum. Bir anne çocuk almak istiyordu. Alamıyorum, her seferinde bir gerekçe gösteriyorlar. Ben tabii rica ettim ona, dedim ki üzülme. Ben şimdi bir yerden aldırdık, orada bir yakın bir müşterimizden çarşıdan aldırdık ve teslim ettik.
Evet.
Yani zorla almaya geliyorlardı. Bunu uzun uzun anlatmamın nedeni şu. Biz istediğimiz kadar tanınan bilinen bir marka olalım. Bununla şımarmamamız lazım ve bununla ilgili olarak biz müşteri hizmetini, müşteri memnuniyetini ön planda tutmamız lazım. Bu 5 senedir ben aşağı yukarı bununla çalışıyorum ekibimle beraber. Müşteriyi iyi karşılamak, iyi ağırlamak, müşterinin mutlu ayrılmasını sağlamak, memnun ayrılmasını sağlamak.
Hı hı. Evet.
Bir de birincisi bunu söyleyeyim, bunun üzerine yatırım yapsınlar.
Hı hı.
Danışmanlarla mı, bilgilerle mi, yol göstericilerle mi? Ama buna bütün sektörün yatırım yapması lazım. Bakın bir ikinci şey var daha. Şimdi tüketicinin çok hassas noktasından sömürülüyor diyeceğim. Ancak bu kelimeyi kullanıyorum.
<chuckles> Eyvah.
Niçin? Efendim indirimler, efendim çadırlar, efendim çekler, %60 indirim artı ikinci parçaya şu kadar, üçüncü parçaya bu kadar.
Hı.
Bütün ürünlerde işte %70. Ya bunlar bizim sektörü aşağı doğru çeken ve bakın ben inanın diyorum en az 8-10 tane arkadaşım zaman zaman ben tek fiyat veriyordum ezelden beri ve hemen bas.
Evet.
Ya diyor bırak kardeşim artık. Bak millet %70 yapıyor, %60 yapıyor. Anlatamıyoruz. Bak ben arkadaşıma bu 60'ları 70 indirimleri anlatamıyorum. Müşküle düşüyoruz. Yani burada bir imaj kaybımız var.
Evet.
Ben bunlara da dikkat edilmesini istiyorum. İnşallah bununla ilgili olarak bir kanun çıkmış ama meriyette değil şu anda. Çok üzüldüğüm bir konudur.
Hı hı.
Sektör olarak biz bunun arkasında olmalıyız. Hiçbir şey olmazsa etik değerler üzerinde durmalıyız. Bir üçüncü konu da şu, Bilhassa bu son 2-3 senedir çok ortaya çıktı. Eski bir kuralımız vardı. Ben eski adamım, kabul ediyorum eski adam olduğumu ve bu mesleğin kültürünü taşıyorum dedemden kalma.
Estağfurullah. Evet.
Bir kişi bir yerde çalışıyorsa onunla görüşme yapılamaz.
Evet.
Yani hani tabiri caizse piyasa dili çalışanları ayartılmazdı. Çok ayıp bir şeydi.
Evet, evet.
İnanın diyorum, eğer bir kişi birisini ayartmışsa yolda giderken selam vermezlerdi ve yolda giderken başı eğik giderdi. Bu şu anda son zamanlar yani çok hoş olmayan şeyler oluyor ve ben şunu söyleyebilirim kendim. Ariş olarak bir kişi, çalışan bir kişi eğer bize müracaat ediyorsa biz görüşmüyoruz. Görüşmüyoruz.
Evet.
Ve diyoruz ki sen ne zaman ayrılırsan, ben zaten ayrılacağım, ne zaman ayrılırsan o zaman gelip bize müracaat edebilirsin. Başka türlü görüşme yapmıyoruz. Ben kuyumculuk adına bu etik değerleri tekrar edinirsek mesleğimiz daha yüksek yerlere çıkar. Daha çok istifade. Ben şunu söyleyeyim, kişiyi hazır almaktansa, tabii hazır almanın avantajının çok olduğunu biliyorum.
Evet.
Ama siz yetiştirin, kendi kültürünüzle yetiştirin. İşte bir yığın okullarımız var. O okullarda, o üniversitelerimizde biz destek verelim, eğitilmiş insan çıksın ve biz buradan alalım. Yani birbirimizi zor... Bir de bir şey daha söyleyeyim. Yani burada böyle yapıldığı zaman maliyetler artıyor. Çok doğal, 5.000 lira alan bir adam 8.000 lira almaya başlıyor.
Ha tabii tabii. Gittikçe arttırarak gidiyor değil mi?
Ötekisi gidip 12.000 liraya alıyor. Bunlar hepsi bizim maliyetimize yansıyor. Artı hazırlanmış bir kurgunun bozulmasına neden oluyor. Ben bütün meslektaşlarıma buradan sesleniyorum. Gönül koymuyorum ama bu doğru bir şey olmadığını belirtmek istiyorum.
Evet. <laughs> Peki bu pandemiyi nasıl geçirdik? Pandemi sonrası Ariş'in yenilikleri neler? Mesela Ariş satış noktası olmak için neler yapmak lazım?
Bizde kurallarımız çok sert değil, çok sivri değil.
Hı.
Nedeni de ezelden beri esnek bir firmaydık ve de tüketicinin meylini çok iyi bilen bir kişiyiz.
Evet.
Kontrolünü bilen bir kişiyiz. Onun için çok sert tedbirler almadan kişiyi bir bakımdan özgür bırakıyoruz.
Hı hı.
Diğer taraftan da Biz kendisine bizim kurallarımıza uymasını diyelim. Bir örnek vermek gerekirse şunu verebilirim. Mesela Anadolu'da bir kuyumcu bizim satış noktamızı edinmek istiyorsa biz kendisine diyoruz ki satış noktası olmak istiyorsan bir vitrinin ya bir bölümünü ya bir vitrinin tamamını Ariş olarak yapacaksın. Oraya başka bir şey girmeyecek.
Hı hı.
Ama diğer vitrinde sen kendi ürününü, kendi bileziklerini, kendi tercihin olan ürünleri alabilirsin diyor. Yani burada böyle bir rahatlığı var Ariş'in.
Evet.
Şeyde de esneyiz, yani ödeme sistemlerinde de çok esneyiz. Ben bilemiyorum, kendimi bir kuyumcu olarak adederek kuralları koyuyorum. Ben eğer kuyumcu olsaydım ne olmasını isterdim düşünerek, yani empati yaparak bu şekilde şeyimiz var.
Hı hı.
Çok böyle geniş bir yelpazeye yayılmak istemiyoruz.
Evet.
Eğer bir şehirde, şehir çok büyük değilse bir kişilik bayi, bir kişiye bayilik veriyoruz. İkinci kişiyi aramıyoruz.
Hı hı.
Gene küçük bir ilçede sadece bir kişiye veriyoruz. Dolayısıyla bilmiyorum. Ariş'ten şu anda çalışanlar zaten diyebilirim bazıları neredeyse, bir örnek vereceğim. Van'da bir bayimiz var. Şöyle diyebilirim. Dedemiz onunla alışveriş yapıyordu. Babamız onunla. Biz alışveriş yapıyoruz. Şimdi çocuklar, torunlar alışveriş yapıyor. Dolayısıyla bu kadar bağlılık olmalı. Bu neyi ifade ediyor? Bu şunu ifade ediyor. Gene karşılıklı çalışmanın memnuniyetinden bahsediliyor.
Evet.
Evet.
Evet. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Eklemek istediğim bir şey yok. Çok teşekkür ediyorum. Zannediyorum bu yaptığınız bir kere Kuyumcular Odası gayet güzel çalışıyor.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Tebrik ediyorum, kutluyorum onu, onları.
Teşekkür ederiz.
Bu vesileyle İhracatçılar Birliği'ne de teşekkür ediyorum. Onlar da epey özveride bulunuyorlar. Emeklerinize sağlık diyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Daima arkamızda olun, kendimizi güvende hissedin.
Çok teşekkür ederiz.